...görsün sabah diyoruz efendim. Aşığım sana... ...doyamıyor musun? Sabah Tümer. Çok güzel gülüyorsun dedi. Gül dedi. Bu, rahat bırak kendini. <gülüyor> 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 Okan Bayırgün efendim. İnsanlar pazar günü kalktılar... ...aynı şeyi seyretmiş olarak. Bu artık... ...kurşuna kafa atmış bir adamın hikayesi değil. Bu genç bir adam bile yapamayacağı bir şey. Linet. <laughs> Atarken... çaldım seninle yeni bölümüyle ben cumartesi Star'da